है तो कहाँ है? हाँ बताइए ना। काहे नहीं बोल रहे? काहे कि आप झूठ बोल रहे हैं। आप झूठ बोल रहे हैं। आपको भी पता है कि आप मारे हैं। आपको पता है, आप मारे हैं, आप मारे हैं।
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Videoma başlamadan önce yine Hansini bir oyun çeviriyor bence. Hansini ölmedi diyenler beğeni butonuna bassın lütfen. Gelecek bölümde Kuhu cezaevine girmesin diye Rajeev suçu üstüne almaya çalışacak. Hansini'nin babası Hansini'nin cesedini teşhis etmeye gelecek ve cesedin Hansini'ye ait olmadığını görüp sevinmeye başlayacak. Bu arada Kuhu adeta kafayı yemiş gibi davranacak. Onu sakinleştirmeye çalışan ev halkına da saldırılarda bulunacak. Videoma burada son verirken yeni tanıtımları herkesten önce izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Yeni bir tanıtım videosuyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.